Kulak burun ve boğaz uzmanı operatör Doktor Uğur Yıldırım, en çok duydukları sorunun rinoplasti burun ameliyatı işleminin ardından burnun düşüp düşmeyeceği olduğunu söyledi. Son dönemlerde oldukça artan rinoplasti işlemi, beraberinde birçok soruyu da akıllara getiriyor. Burun estetiği yaptırmak isteyen vatandaşlar doktorlara en çok, "Estetik operasyonun ardından burnum düşer mi?" sorusunu yöneltiyor. Medicana International Samsun Hastanesi Kulak Burun ve Boğaz Uzmanı Operatör Doktor Uğur Yıldırım, vatandaşların en çok merak ettiği konulara açıklık getirdi. Nefes problemi çeken hastaların rinoplasti de düşünüyorsa iki ameliyatı aynı anda olmasının daha iyi olduğuna değinen Operatör Doktor Uğur Yıldırım, burun estetiğinde en çok korkulan işlemlerin artık kullanılmadığına da dikkat çekti.
Rinoplasti de düşünecekse ikisinin aynı anda yapılması daha doğrudur. Çünkü ilk ameliyatta estetik müdahale yapılmayıp sadece kıkırdak eğriliğine müdahale edilirse, estetik ameliyat daha sonradan yapıldığı zaman destek kıkırdaklar kaybolduğu için kulaktan veya kaburgadan kıkırdak almamız gerekebilmekte. Ve ikinci ameliyat olarak rinoplasti yapılırsa ikinci ameliyat daha zorlu geçmekte. Bir hasta rinoplasti olduktan sonra ortalama bir hafta içerisinde normal günlük yaşantısına dönebilecek şekilde iyileşiyor. Kanamayı az tutup kas dokularına, kemik zarlarına özen göstererek ameliyatı yaptığımızda şişlik, ödem, morluk ve ağrı çok daha az olmakta. Eskiden burun kemiklerine şekil vermek için kullanılan keski, çekiç gibi yöntemler vardı. Artık birçok cerrah, ben de dahil olmak üzere piezo dediğimiz cihaz kullanıyoruz. Bu cihaz aslında bir testere, ultrasonik dalgalarla kemiği kesmemize yardımcı oluyor. Sadece sert dokuya dokunduğunda kesip yumuşak dokuya dokunduğunda hiçbir zarar vermiyor. Yani elimizi kesmeyen bir testere olarak düşünebiliriz bunu. Böylece kemik zarında hiçbir zedelenmeye neden olmayıp kanamaları çok azaltıyor. Ödemi, morluğu, şişliği azaltıp ameliyat sonrası ağrının çok az olmasını sağlıyor. Ameliyat ortalama 1,5-2 saat kadar sürer. İkinci gün hastamı taburcu ediyorum. Genellikle 5. gün burun içindeki silikon delikli nefes almaya izin veren tamponları 5. günde çıkarıyorum ve 7. günde de burnun üstünde yer alan kalıpları çıkarıyorum. Tamponlar eskisi gibi korkulacak şeyler değil. Eskiden sünger tamponlar kullanıyorduk. Çekerken hocam beynimi çıkarıyorsunuz gibi hissediyorum diyordu hastalar ama şu anda bazı hastalar hocam çektiniz mi diye soruyorlar. Gerçekten anlamayanlar bile var. O yüzden tampon da ameliyatı olmaya korkacak bir etken olmaktan çıktığını söyleyebilirim. Birinci haftada dış kalıpları aldıktan sonra ten renginde olan bantlarım var. O bantları kullanıyorum. O bantları da yine 5 gün bir hafta kullandıktan sonra tamamen çıkarıp ikinci haftadan itibaren hiç ameliyat olmamış gibi hayatına devam edebiliyor hastalar.
Bu estetik ameliyattan sonra burnum düşer mi sorusunu ben de çok alıyorum ve aslında ilk başlarda hastaların ne sormak istediğini çok iyi anlamıyordum. Çünkü ameliyattan hemen sonra çektiğimiz fotoğraflara göre burun 6. ay ve 1. yılında aslında 1-2 milim ucu düşer, 10 derecede şu alttaki açı aşağıya doğru yer değiştirir. Bu bizim beklediğimiz bir şeydir ve ameliyatı da zaten ona göre yaparız. Ameliyat esnasındaki hah oldu dediğimiz görüntüyü bunu göz önünde bulundurarak yaparız. Ama şöyle bir soruysa eğer burnum düşer mi sorusu, ameliyattan 2 yıl sonra burnum böyleyken direkt böyle olur mu? Olmasını beklemeyiz tabii ki. Bu normal bir şey değildir. Hepimizin burnu yaşla birlikte yer çekimine yenik düşüp yaşlılığın etkisiyle bir miktar aşağıya doğru ucu düşme meyilinde olur. Bu normal bir süreçtir. Ancak estetik ameliyattan sonra çok ciddi belirgin görüntü bozukluğuna neden olan bir burun ucu düşmesini beklemiyoruz. Burun ucu düşmesi dediğimiz şey aslında daha kalın ciltli ve biraz daha yaşı ilerlemiş hastalarda daha olması meyilli bir durumdur. Onun için de ameliyat esnasında bunun önüne geçecek daha iyi tespitlediğimiz, daha iyi burun ucunu düşmemesini sağlayacak destekler oluşturduğumuz teknikler var. Bunları kullanmaktayız. O yüzden başımıza böyle bir şeyler gelmiyor ve bu normal bir şey değildir. Orta hatta almaya çalışacağız.
Çok estetikmiş gibi de olsun istemem hocam.
Evet, ben de zaten daha doğal burunlar tercih ediyorum. Bir kavis verebiliriz burnunuza.
Tamam.